<laughs> Dur. Günaydın.
Hayır beni şimdi şu an.
Ay, tamam, çekmeyeyim hemen. Nasıl tepki gösterdi. Şebnem'deyim. Bugün Şebnem'deyim. Sabahtan geldim. Kahvaltı yaptık. Dışarıda benim banka işlerim vardı. Ben çok bu işlerden anlamıyorum. Şebnem hallediyor. Onunla birlikte bankaya gittik. Ondan sonra bir markete uğradık. Oradan pastaneye uğradık. Sonra geldik evi sildik, <laughs> süpürdük. Ama ben hiç video çekmek şey yapmadım. Sonra Şebnem dedi ki hani video çekmeyeceğim mi? Dedim çekivereyim. Şimdi kızım bana kahve yapıyor.
Kahve yaptım.
Onu yaptı.
Şimdi bir tık şey yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Yeşil çay elma.
Ha, elmalı yeşil çay yapıyormuş.
Çekiyor musun? Bak.
Çekecekmiş.
Yüklenmiş.
Dur şöyle çekeyim. Şebnemciğim. Elmalı çay mı yapıyorsun?
Hı hı.
Yeşil.
Yeşil çay elma.
Elmalı yeşil çay. Şöyle Şebnem çok sever ekler pasta aldık. Şimdi benim kahvem. Bu Azize diyorum, Azize beni andı.
Yüklenmem bekliyorum.
Şebnem kahve sevmez. Ben çok severim. Biliyorsunuz beni, ben Türk kahvesi.
Bitki çaycıyım.
Hem çayı da çok severim ama tabii çayı biraz daha çok seviyorum. Kahveyi severim ama çayı daha çok seviyorum.
Şöyle bak.
Bak bak çayımız da orada. Ama sağlıklı çay içeceğiz.
Evet.
Ama ben önce kahvemi içeceğim tabii ki. Kahvemi alayım, içeri gideyim. Evi süpürdük, sildik. Kızıma yardım ettim. Biliyorsunuz artık yani hafif hafif bu zorlanmaya başladı. Çünkü 7 ay oldu. Şimdi kahveyi de dökmeden getireyim diye uğraşıyorum.
Hı. Buraya.
Bir kahve içeyim ya. Bir güzel bir Türk kahvesi içelim artık. Şimdi o biraz zorlanmaya başlayınca dedim kızım ben yapayım biraz işi. Şuradan şey yapayım dur. Ondan sonra o süpürdü, ben sildim falan. İşi bitirdik. Hani bir kahve yapayım mı dedi. Ay kızım dedim yap. Dur onu çekmeyeyim, kızıyor.
Çok yoruldum.
<laughs> Şöyle durayım. <laughs> Yanlışla çekerim bekerim. Allah muhafaza ya.
Ya şöyle hiç şeyim değilim ki.
Işık da terse geliyor. Ha şöyle daha iyi.
Yorgunum.
İşte bugün Şebnem'le vakit geçiriyoruz. A101'e uğradık. Oradan Şebnem bu ayakkabı rampaları var ya. Rampa mı diyorlar ona?
Hı hı.
Ayakkabı rampalarından aldık.
Ayakkabı rampası. Rampası şey.
Bir tane bebek için kova aldık. Banyo kovası. Bir tane şey aldık. Bir de bıçak, meyve bıçağı gibi bıçakları yokmuş.
Meyve uçağı
Bıçak aldık. Yani marketten de böyle büyük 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 bir alışveriş yapmadık.
Ay ama kahve çok iyi geldi. Eline sağlık bebeğim. Aziz Allah ezan okunuyor.
Afiyet olsun.
Ondan sonra şimdi kahvemizi içeceğiz. Biraz sohbet edeceğiz. Yemeğin var mı?
Yemeğim var. Küçük küçük ufak bir sürü yemek var.
Yemeği varmış. Demek ki yemek yapmayacağız.
O yüzden rahatım ya. Öyle oturuyor.
Ha, keyif keyif oturuyoruz.
<laughs> Keyif yapacağız.
Şimdi dün şey seyretmemiş. Bugün cuma.
Ben izlemedim. Camdaki kız.
Ne camdaki kızı?
Ben zaten televizyona izlemiyorum. Sonradan izliyorum.
Şimdi YouTube'dan camdaki kızı açacak, onu izleyeceğiz birlikte.
Yani oturup dizi öyle izleyemiyorum vaktinde.
Ondan sonra akşam beni bırakır damat eve. İşte yani bugün böyle. Bu videoyu bugün kapatabilir miyim bilmiyorum. <laughs> Belki yarın. Çok aslında bugün sabah şeyken çekebilirdim ama çekmedim. Yoksa aşağı falan indik yani. Giderken de çekebilirdim falan ama. Neyse hava bugün biraz daha yumuşak olmasına rağmen aslında şu an Kasım'ın sonundayız. Siz tabii bunu Aralık'ta seyredersiniz de. Karmar yağması lazım ama hiç karmar yağmıyor yani. Anlamadım gitti.
Sabah bir kar havası gibi geldi bana.
Evet kar yağacakmış gibi geldi sabah ama yok yani.
Soğuktu.
Öğlen oldu. Gene biraz güneş açtı falan. Artık kar yağması lazım. Yağmur hiç yağmadı zaten. Sonbahar yağmur diye bir şey hiç kalmadı memlekette. Allah sonumuzu hayretsin diyorum sadece. Mevsimler bile sapıttı. Neyse camdaki kızı açtı kızım. Biz bir camdaki kızı ben dün seyrettim ama bugün bir daha seyredeyim. Kızımın hatırına. Onun hatırı çiğ tavuk yerim. <laughs> Seviyorum ben bu kızı. <laughs> Neyse. Hadi bakalım. Ben kahvemi içeyim. Sonra da camdaki kızı seyredelim. Gün içinde çekmeye değer bir şey bulursam yine çekerim.
Yepyeni bir vizyon yaratmak için bu görevi üstlendim. İşi en iyilerinden öğrendim. Ama çok
Yemeğimizi yedik. Çay demleyeyim. Çaylarımızı dolduralım. Ondan sonra çayımızı içip artık yavaş yavaş ben evime gideyim.
Nereye gidiyorsun ya? Bak daha kestane yapacağız.
Ya ne kestanesi, ben kestane falan yemem. Ben kestane sevmem. Evime gideceğim ben.
Kış günü ya. Göndermiyorum.
<laughs> Canım sağ olsun kuzum.
Göndermiyorum, kalacağım burada.
Göndermezsen kalırım. Şu benim bak demli.
Tamam.
<laughs> Ben demli içerim ya. Sen şeker alıyor muydun annem? Kestane ben çok sevmiyorum ya. Çay. Günaydın. Dün yine videoyu kapatmayı unutmuşum. Bugün ertesi günden evimden size günaydın diyorum. Yağmurlu bir gün görüyorsunuz. Ay çok güzel yağmur yağıyor. Çok güzel yağmur yağıyor. Ben kalkalı bir saat falan oldu. Evimi bugün sileceğim, süpüreceğim. Kahvaltımı yaptım.
Onu da götürdüm böyle mutfağa attım. Şimdi ilk önce mutfağı toplayacağım. Görüyorsunuz mutfağımın halini. Şöyle koyayım. Bugün videoyu kapatacağım da şurayı toplayayım. Ondan sonra da videoyu kapatayım dedim. Eğri mi duruyor, yamuk mu duruyor? Bu ne anlamadım. Yani şeyde bir yamukluk var şöyle. Aklıma gelmişken benim ilk önce ilaç içmem lazım. Kahvaltımı yaptım ya. Tokluk ilaçlarımı içeyim. Ay bugün hava yağmurlu. Evin içi gayet karanlık. Akşam olmuş gibi ama daha sabah. Ay nasıl da susamışım kız. Nasıl da susamışım. <laughs> Şimdi mutfağımı toplayacağım. Biraz karanlık mı? Daha sabah körü ama galiba ışık yakacağız. Hava yağmurlu olduğu için karanlık. Şu şeylerimi şöyle bir dolaba yerleştireyim. Şimdi mutfağımı toplayayım. Ondan sonra evi silip süpüreceğim, bir şey yapacağım. Tabii ki de size çekmeyeceğim. Şimdi ben aslında bu videoyu kapatmak için açtım sabah sabah. <coughs> Kahvaltımı aslında kahvaltı hazırlığını da birlikte yapalım diye düşünmüştüm. Ama sonra Pınar aradı. Pınar'la görüntülü konuşurken ben kahvaltı hazırlığımı falan her bir şeyimi yaptım. O yüzden size o kısmı çekemedim. Çünkü o sırada kızımla konuşuyordum. Şeyim de açık kaldı buzdolabım. Neyse. Üf, şu tepem de düşüyor. Ondan sonra size de hiç bakmıyorum. Saç baştan değil tabii ki. Sabah sabah ev hali, her zamanki halim daha doğrusu. Bakımsız bir fikoş. Ah, streçledim de peynir açıkta kalmasın diye. Sonra biliyorsunuz kuruyor. Şu buzdolabım ötmeden bir kapatayım şunu. Evet. Ondan sonra bugün ne yapacağım diye, bugün evi sileceğim, süpüreceğim. Dün Şebnem'deydim biliyorsunuz akşama kadar. Şebnem'de dışarı çık, içeri gir, oraya git, buraya git derken orada da akşam ettik. Sonra gece sağ olsun damat beni eve bıraktı. Ondan sonra ben tabii ki tamamen yine videoyu unuttum gitti. Anam ben çok yaşlandım vallahi. Her bir şeyde unutuyorum. Şu tipime bak kız, Allah beni kahretmesin. Tipim de hep kayık, hep kayık. <laughs> İyice saldım kendime eskiden. Geçen gün eskiden deyince şey diyeyim. 2-3 gün önce benim şu eski attığım videoları bir kısmına şöyle bir göz attım. Eskiden daha eğlenceliymişim kız ben. <laughs> Habire gülüyormuşum, ediyormuşum. Makyajlı çıkıyormuşum falan karşınıza. Demek ki sizi artık iyice aileden saymışım ki <laughs> şu ara çok bakımsız bakımsız. Bayağı çökmüş halde. Ya aslında ben şey... Allah'ım gözlük. Makyaj yapmayı sevmiyorum ya. Yani şimdi Bazı eskiden takip ettiğim YouTuber'lar vardı. Bıçağı düşürdüm de şuraya. Allah'ım yarabbim. Ay. Makyajsız çıkmıyorlardı. Ben de demek ki ilk vlog yaptığım zaman onlara heves etmişim. Makyajsız çıkmıyordum falan. Ay sonra dedim ki kızım böyle olur mu ya? Her gün otur makyaj mı yapacağım? <laughs> Neysen olsun yani. <laughs> Evin içinde makyaj yapan bir kadın değilsin sen ya. 40 yılda bir gün bayram olur. Anca o zaman makyaj yapan bir insanım ben şimdi evin içinde her gün makyaj. Ama şimdi yok, makyaj kısmını geçtim de. Böyle sohbet, eğlence. Bayağı eğlenceliymişim. Kendi yaptıklarım, <laughs> konuştuklarıma bayağı bir kahkahalar attım. Hele bir börek yapmışım mesela. Böreği yakmışım. Demişim ki bu böreği yapın ama yakmayın falan. <laughs> Vallahi eskiden daha eğlenceliymişim. Şimdi benim bir şeyler, videolar niye düştü diyor. Millete ne suç arıyor, kendinde ara. Eski eğlenceli halimden hiçbir şey kalmamış benim. Ya beni niye seyretsinler? Eskiden bana büyük ihtimal gülmek için seyrediyorlarmış. Çünkü bayağı bir esprili konuşuyormuşum. Bir daha bile sosyal mesaj, şunu da söyleyemiyorum. Sosyal mesaj vermişim. O zaman da böyle düğmeyi açınca konuşamıyormuşum. Yarısını konuşamıyormuşum. Hep yanlış, hep yanlış. Acayip susuyorum ben ya. Ay neyse, diyeceğim o ki eskiden daha keyifliymişim. Merak eden olursa benim eski ilk attığım bu şey Pınar nişanlıyken ki ya da nişan olacağı dönem olmadan önceki dönemdeki videolarıma bir göz atın. Vallahi kendi kendime çok güldüm ama. Dedim abi ben eskiden daha tatlıymışım ya. <laughs> Ay, her şeye gülmüşüm, eğlenmişim. Bayağı da ama mesela Müge Anlı'yı seyretmişim. Müge Anlı hakkında. Müge Anlı hakkında değil tabii ki. Müge Anlı'yı severim. Oradaki konular hakkında sinirlenmişim, saydırmışım falan. Haklı olarak. Hala haklı olduğumu düşünüyorum ve hala aynı fikirdeyim. <coughs> Şimdi uzun zamandır sosyal mesajlara girmiyorum. <laughs> Su kadar güzel bir şey yok. Rabbim eksikliğini göstermesin. Ciddi diyorum. Yalnız suları çok israf ediyoruz. Arkadaşlar, şimdi yanlış anlasın da gene bir sosyal mesaj vereyim. Ben epeydir vermedim.
Ya ben mesela şey yapıyorum. Duşa gireceksin ya. Su ısınana kadar bir tur akıtıyorsun. Ziyan olmasın, altına bir kova koyun. Ciddi su yok artık. Yani bunun artık farkına varmamız lazım. Biz 2 gün sonra banyo yapacak su bulamayabiliriz. İçecek su bulamayabiliriz. Bırak banyo yapmayı. Suyumuzu idareli kullanın. Mesela onun altına bir kova koyun. Yerlerinizi o suyla silin. Tuvaletinize dökün. Ne bileyim balkonunuzu yıkayın. Çiçeğinizi sulayın. O su boşa akıp gitmesin. Altına bir kova koyuverin ya. Evinizde bir kovanız yok mu? O su ısınana kadar, en basitinden söylüyorum mesela. Mesela bulaşığı duruladınız, orada azıcık bir şeyde su birikti. Gidin onunla çiçek sulayın ya. Hep boşa akmasın o sular. Vallahi ben bu giden sulara gerçekten acıyorum. Çok fazla suyu da müsriflik olarak kullanıyoruz. Zaten geçen şey televizyon seyrediyorum. Dünyada her yerde sel. Yağmur yağıyor. İşte o kadar betonlaşmışız ki. Sel oluyor. Çünkü o toprakla buluşmuyor. Su hep betonda. O suyu toprağa geçiremiyoruz. Çünkü her yer beton. Ağaç yok, bir şey yok. Yani şehircilik diye zaten bizim ülkemizde hiç yok şehircilik diye bir şey. İster kızsınlar ister küssünler. Her yer beton. Yani bir iki ev yapıyorsanız bir ağaç kesmeden yapın ya. Gözünüzü seveyim ya. Ya iki ağaç kesiyorsanız yerine 4 ağaç dikin Allah rızası için. Ya şimdi bu hep sel, sel, sel. Normalde belki sel olmayacak. Yani belki o şiddette de yağmayacak yağmur. Ama doğayı o kadar bozduk ki o sular hep betonlardan ziyan olup gidiyor. Böyle akıyor gidiyor çünkü toprakla buluşamıyor. Yeraltı suyu diye bir şey kalmadı çünkü o yağmurları toprak çekemiyor. Yok çekecek yer beton. Her yer beton. Ay tamam biz geldik gidiyoruz. Ben geldim 50 küsur yaşına. Ben bundan sonra kaç sene yaşayacağım? Ben ölene kadar bu dünya bana yeter. Ama bundan sonra bizim çocuklarımız var. Onların çocukları var. Torunlarımız var. Onların çocukları olacak. Ya bunlar nerede yaşayacak ya? Beton, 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 beton. Hep para, hep para, hep para, hep para. Öleceğiz kardeşim. Öleceğiz. Para mara yok. Hiçbir şey götürmeyeceğim. Nasip olursa bir kefen. Nasip olursa bir mezar. Belki bir mezarımız bile olmayacak. O bile Allah nasip ederse olur. Her şey Rabbimin nasibiyle olur. Her şey senin nasibinde neyse ne kadarsa o. Biraz şu Allah'a inancımızı da güçlendirmek lazım diye düşünüyorum. Çünkü nasip kısmet, kısmetinde yoksa ne yaparsan yap yoktur o. Bir mezar bile kısmetimizde olmayabilir. Bir kefen kısmetimizde olmayabilir. Bizim gelip götüreceğimiz şey bir Allah nasip ederse bir kefen ya. Ve yaptıklarınla gideceksin oraya. Paranı bırakacaksın burada. Senin arkandan bir de kavga edecekler. Senin yemediğin paralar için.
Kapışacaklar yani. Para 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 ya, gözünüzü seveyim, para manyak manyak. Sadece para para para, tamam ihtiyaç ama yani bu kadar da amaç olmamalı. Şimdi bak yağmur yağıyor. Yemin olsun sular böyle betonlardan, yollardan akıp gidiyor. Toprağa karışamıyor. Yeraltı suyu diye bir şey kalmadı ya. Bir şey seyrediyorum. Bundan birkaç sene önce miydi? Ya oldu gene herhalde bir 10 sene falan. Yağmur yağıyor, adam damlama sistemi, fire fışkıya bilmem ne, tarla suyu. Ya yağmur yağıyor, kapatsana onu ne? Yeraltı suyuyla tarla suyu ama yağmur yağıyor. Allah'ım biz niye hiçbir şey düşünemiyoruz ya? Gerçekten üzülüyorum. Yağmur yağdığı zaman çok mutlu oldum. Çünkü doğru yağmur bile yağmaz oldu. Aralığa geldik şurada. Bugün ayın 27'si, 27 Kasım ve ikinci yağmur ve bir tanesi doğru düz yağmadı bile. Yani adı yağmur. Eskiden Eylül dedim ya, bir yağardı bir ay, iki ay benim çocukluğumda. 20-30 yılda neyi bu kadar bozduk biz? Şimdi böyle yağmur yağdığını gördüm, o kadar mutlu oluyorum ki. Çünkü doğru düz yağmur yok, kar yok. Bizim çocuklarımız için düşünüyorum. Ben bu saatten sonra bu dünyanın kalan kısmı bize yeter. Ben gelmişim 50 küsur yaşına ya, daha ne kadar yaşayacağım? Ama gencecik çocuklarımız var bizim, onların çocukları var. Onların çocukları da olacak daha ileride. Doğaya saygımız yok, insana saygımız yok, yaşayan hiçbir şeye saygımız yok ya. Yaratılmış hiçbir şeye saygımız yok. Ben eski videolardan nereye geldim gene? Yani benim de huyum bu. <laughs> Değişmem. Ama haksız mıyım ya Allah aşkına? Yemin olsun başımıza taş yağsa akıllanmayız biz. Bak bir hastalık geldi, Allah nefesimizi alıverdi. Maskesiz gezemiyorsun. Kaç gram o virüs denen şey? Ne zaman akıllanacağız? Allah istese engel olmuyor muydu? Ya olamaz mıydı tövbe haşa? İnsanoğlu bir ders çıkarmak gerekmiyor mu? Manyak manyak şeyler görüyoruz, televizyonu açıyoruz, o onu öldürüyor, o onu vuruyor. Ne oluyoruz ya? Allah rızası için bir insan olduğumuzu unutmayalım ya. Dünya ne hale geldi ya? Sokağa çıkıyorsun da geri geleceğinin şeyi yok. Yan baktın adam öldürüyor, omuz attın adam öldürüyor. Elinde pompalıyla gezen, bıçakla gezen, zartla gezen, zurtla gezen manyak manyak işler. İnsan olduğumuzu biz ne zaman unuttuk ya? Yazık, vallahi yazık ya. Yemin olsun ben dünyanın geldiği duruma insanlara gerçekten üzülüyorum ya. Vallahi billahi çocuklarımız için, torunlarımız için.
Vallahi billahi. Allah sonumuzu hayretsin. Başka bir şey demiyorum. Neyse ay ben gene oradan buradan gene kaç dakika. Aha. Dünkü çektiklerimden biraz kırkayım bari, 12 dakikadan fazla konuşmuşum kız. <laughs> Ay sohbeti seviyorum. <laughs> Gevezeyim anacığım, geveze kabul etmek lazım. Her neyse ben bu konuda siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum tabii alta yazarsınız da. Benim genel düşüncem bu. Bak yağmurdan geldim. Şu yağmurlar niye toprakla buluşmuyor da nerelere konu nasıl ucu açık. Yani nerelere varabiliyor düşünebiliyorsanız, yapabiliyorsanız. Yani artık bir gidişatımıza bir dur demek, bir çoluğumuzu çocuğumuzu doğurup sokağa atmamak, bir adam gibi yetiştirmek gerekiyor galiba. Çünkü çocuklarımızın ben geleceğinden korkuyorum artık. Ya sokağa çıkarmaya korkuyorsun, ya okula göndermeye korkuyorsun. Kızlar kavga ediyor bıçaklı. Kız bıçaklı kavga mı eder ya? Ne kadar ayıp bir şey bu. Hayır erkeğe de yakışmaz zaten ama kıza hiç yakışmaz. Allah akıl fikir versin diyorum. Çocuklarımızı biraz daha düzgün yetiştirelim. Lütfen sokaklara salmayalım. Biraz edep, biraz terbiye. Eskiden bir edep diye bir şey vardı. Ne kadar güzel bir şeydi. Bir edep, bir terbiye, bir şey verelim. Çünkü olmaz böyle. Olmaz. O ona saldır, o ona saldır. Olmaz böyle. Ya bunun bir sonu yok. Korkunç. Korkunç bir şeye gidiyoruz. Allah sonumuzu hayretsin. Neyse arkadaşlar ben bu videoyu burada kapatayım. Gene çok konuştum. Dünden de biraz vardı. Azıcık fazla eklemem. Oradan bir kısmını keseyim. Yoksa uzayacak gidecek bu. Çok uzasın istemiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın, mutlu kalın. Allah'a emanetsiniz. İnşallah, inşallah iyilerle karşılaştırır Rabbim sizi. Çok seviyorum.